Arkadaşlar, bugün video çekeceğiz. PlayStation'ımı göstereyim. Oyun tek oyunum yok, videom yok. Burada bir dur söyleyeyim mi? PES, FIFA, bilmiyorum. Araba yarışı, sniper oyunu, Sonic, Call of Duty, GTA. Bugün size onları göstereceğim. Yorumlara 100 bin beğeni istiyorum. Like atın, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Ablamın ve kuzenlerimin kanalı var. Onlar da büyük bir bildirim atın. Yorumlara atın. Yoksa ben de size atmam. Ve ah, mikrofon işte. Ve şimdi açalım, başlayalım oyunumuza. İlk oyunumuz Fortnite.